Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sunumlarını yaptığımız makaleleri inceleyeceğiz. Makalelerde gördüğüm hatalar genellikle yazım hatalarından oluşuyor. Burada of individuals and among arasında noktalı virgül gelmesinin cümle bütünlüğü bakımından daha uygun olduğunu düşünüyorum. Daha sonra burada da five dimension yazmış. Yani 5 boyut kişilik modeli olaraktan gözüküyor. Fakat bunun dimensional olarak yazıldığı zaman 5 boyutlu kişilik modelinin cümle bütünlüğü bakımından daha uygun olduğunu düşünüyorum. Yani burada dimensional, dimension değil dimensional olarak yazılmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum. Burada soft haired yazısının ayrı yazılması gerektiğini düşünüyorum. Araştırdığım zaman çoğu yerde soft haired yazısının ayrı yazıldığını gördüm. Daha sonra Theory of Regional Action'daki bu parantez içine şu kısaltmanın da alınması gerektiğini düşünüyorum. Şurada extravert değil extroverted olarak çevirdiğimizde daha anlamlı olduğunu gördüm. Bir de şu özel ismin şuradaki E harfinin olmaması gerektiği, şu E harfinin olmaması gerekiyor. Şurada anlamadığım bir nokta var. Bazı yerlerde ekstraversiyon, bazı yerlerde ekstroversiyon olaraktan yazılmış. Hangisinin doğru yazılıp hangisinin yanlış yazıldığı konusunda bir fikrim yok ama çoğu yerde ekstraversiyon, yani A ile yazılan yerler çoğunluktadır. Şurada da had değil has olarak yaptığımız zaman cümle bütünlüğünü koruduğumuzu düşünüyorum. Yine burada da ekstroversiyon olaraktan yazılmış. Burada 3.4 başlığında 401 adet öğrencinin ankete 401 adet öğrencinin ankete katıldığı söyleniyor. Fakat bu 401 anket arasında hiç hatalı anket yok muydu? Yani hani hatalı anket olup hiç araştırma dışarısında bırakılmamış mıydı? Bunun belirtilmesi gerektiğini düşünüyorum.
3.4 başlığında ise şu paragrafın keşifsel faktör analizi açıkladığını söylemiştim. Bu keşifsel faktör analizinin paragraf halinde verilmek yerine tablo halinde verilmesinin makalenin anlaşılabilirliği bakımından daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben tablo 1'in değerlendirilmesinin yetersiz kaldığı görüşündeyim. Yani değerler açıklanmamıştır. Yani bu tablo 1'in daha iyi açıklanabileceğini düşünüyorum. Son olarak sonuçlar kısmında içerik olarak genellikle hipotez sonuçlarını tek tek açıklamıştır yani. Fakat bunun yerine sonuçlar kısmında daha genel bir açıklamanın ön planda olmasını daha araştırmanın sonuçlandırılması bakımından daha uygun olduğu görüşündeyim. Benim bu makaleden bulduğum hatalar bu kadar. Şimdi diğer makalemdeki hatalardan bahsetmek istiyorum. Bu makalede ise ana başlıklar küçük harfle yazılmıştır. Fakat sizin de WhatsApp'tan bilgilendirdiğiniz üzere bunlar galiba dergi editörlerinin belirlediği şekilde yazılmaktadır. Bunları sizin elinizde olan bir durum olmadığını düşünüyorum. Burada cevaptır dedikten sonra bir noktalama işareti eksikliği var. Kültürler arasının bir iki yerde ayrı olaraktan yazılmıştır. Fakat kültürler arası kelimesi bitişik olarak yazılan bir kelimedir. Burada da kültürler arası ayrı yazılmıştır. Türkiye'de derken kesme işareti kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Peki bu cümlede ise idealizm deontolojik normları olumlu yönde etkilerken relativizm negatif yönde etkilemektedir. Bu cümleyi kurarken pozitif, negatif ya da olumlu, olumsuz olarak zıt yönde kurulmasının cümle bütünlüğü bakımından daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Literatürde çoğu çalışmada dindarlık düzeyi ve etik problem algılama düzeyleri arasında anlamsız ve negatif yönlü bir ilişki saptanmıştır. Fakat H4 hipotezi kurulurken pozitif yönlü ve anlamlı bir etkisi vardır şeklinde kurulmuştur. Zaten sonuçta da gördüğümüz gibi H4 hipotezi reddedilmiştir. Literatürdeki bulguların negatif ve anlamsız olduğu halde H4 hipotezinin neden pozitif yönlü bir etkisi vardır şeklinde kurulduğunu düşünüyorum. Burada yazan enstrümanlar araştırmanın 5 değişkenini ölçmek amacıyla çeşitli enstrümanlar kullanılmıştır diyor. Fakat Türk Dil Kurumu'na göre enstrüman kelimesi genellikle çalgı aleti ya da işte ekonomi alanında zamanla mali belge olaraktan kullanılmaktadır. Ben burada enstrüman kelimesinin yerine araçlar kelimesinin kullanılmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum. Bu 4.3 başlığında ise 3 yazısının yazıyla yazılması gerektiğini biliyoruz. Burada da yine 2 sayısı yazıyla yazılsaydı daha uygun olabilirdi. Burada tablo 4.4 başlığının altında tablo 2 değerlendirilmesi yapılmıştır. Fakat bu paragrafın tablo 4.4 başlığı altında değil de tablo 2'nin üzerinde ya da altında verilmesinin daha uygun olacağını düşünüyorum. Burada çünkü 4.4 başlığında tablo 2'nin verileriyle ilgili bir içerik bulunmamaktadır. Tablo 2'nin altında ya da üzerinde verilmesinin daha uygun olduğunu düşünüyorum. Burada H4 hipoteziyle ilgili yaptığım yorumda H4'ün reddedildiğini görüyoruz. Son olaraktan da tablo 4'te tablo 4 Son olaraktan tablo 4'ün daha iyi anlaşılabilir olması için kabul edilebilir uyum ve iyi uyum değerlerinin verilmesi gerektiğinin anlaşılabilir olması bakımından daha uygun olacağını düşünüyorum. Benim görüşlerim bu yönde. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.